Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yaptığım Galatasaray analizini izleyeceğiz arkadaşlar. Şurada girelim. Evet. <clears throat> Başlıyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Galatasaray arkayı çok çok top kaçırıyor arkadaşlar. <clears throat> Sesim biraz kısık ama olsun. Arkaya çok top kaçırıyor arkadaşlar Galatasaray. Böyle bir sıkıntısı var. Nelson'la Abdülkerim yavaş mı kalıyor anlamıyorum. Bakın gördüğünüz gibi. Burada adam iyi vurabilse yani çok değişik şeyler olabilir. Buradan evet başlıyor. Bak yine bir defans arkasına top. Çok kaçırıyor arkadaşlar Galatasaray böyle şeyde. Ya tabii Fenerbahçeli olarak şimdi şey düşünüyor olabilirsiniz. Arkadaşlar kötü yorum yapıyor falan Fenerbahçe'de işte. Ha bak bu burada işte. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Zaniolo çok iyi, çok uzun çıkan bir takım olabilir Galatasaray bu sene. Uzun çıkarak iyi bir fırsat yakaladı burada. Gördüğünüz gibi yani bir Galatasaray stoperinin böyle bir hata yapma lüksü yok bence. Ben Samet'ten de bilgilerim var. Ya sen pazarlanacaksın. Seni istiyorlar, büyük ihtimal istiyorlar. Bilmiyorum ama sen pazarlanacaksın. Sen böyle maç çıkarıyorsun. Böyle bir hata yapıyorsun ve golü yediriyorsun. Gördüğünüz gibi. Evet. Yani Nelson'un büyük hatası diyebiliriz. Bireysel hata diyebiliriz de bu hatayı yapmamalı. Pazarlanmak istiyorsa. Burada gene çok iyi paslarla çıkıyor. Gerçek Galatasaray'ın mükemmel pasları var. Hızlı oyun kuruyorlar diyemem ama hızlı pas yapıyorlar mı? Pas yapıyorlar ama hızlı ileri çıkmıyorlar, onu söyleyeyim. Arkadan oyunu kuruyorlar. Gördüğünüz gibi Oliveira açtı, Abdülkerim gol. Mükemmel bir organizasyon. Gerçekten büyük bir organizasyon diyebilirim arkadaşlar. İyi yapılan bir organizasyon. Bakalım. Allah ben oradan yapmışımdır. Heh, evet arkadaşlar.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi evet. Şimdi evet arkadaşlar gördüğünüz gibi yine defans arkası ve yine Nelson çok yavaş. Çok yavaş gerçekten arkadaşlar. Nelson bu maçı berbat bir maç olarak geçirdi. Gördüğünüz gibi. Bir Galatasaray stoperin böyle bir şey yapma lüksü yok arkadaşlar. Bence yok. Böyle bir lüksü yok yani. Öyle bir şey yapamaz. Arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar yani Galatasaray şimdi şöyle açıklayayım. Bence iyi bir pas yapan takım ama defans arkasında bu yıl çok şey yapabilir arkadaşlar. Çok kötülükler yaşayabilir. Çok gol yiyebilir defans arkası toplardan. Bunlara dikkat edilmesi lazım bence. Galatasaray yine üstleri oynayacaktır dediğim gibi. Fenerbahçe'ye de aynısını demiştim. Yine üstleri oynayacaktır. Beşiktaş analizi de gelecek bu arada arkadaşlar. Takipte kalın. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.